Ve uzak yıldızlar altında İmparatorun nuru kaplar bizi. İlahi savaşçılarız biz. Geldik kutsamaya biz. Bırakın dalgalansın sancaklar. Yakılsın artık kutsal ateşler. Geldik arındırmaya, geldik kutsamaya. Ve uzak yıldızlar altında İmparatorun nuru kaplar bizi. Biz kıyametiz, biz iman, İnsanlık için yürürüz an be an. Çünkü O'dur insanlığın efendisi, O'dur bilgelik, O'dur ışık. Biz onun iradesinin sesi ve zorla da olsa gerçekleşecek bu yazgı. Ona olan inancımızdır kurtuluşumuz. Bu yüzden götürürüz ışığını uzak yıldızlara. Demir iradeyle ilan ederiz buyruğumuzu. Vazife biter ancak ölümle burada efendiyiz. Ama yine de hizmetkar. İleriye yürürüz emriyle daima. Altın tahtından bizi izler. Milyar güneşli bu galakside. Nerede olsak zafer onunla. Galaksi ona ait olmalı tek başına. Onun kefaleti için milyonlarız biz. Öç alırız düşmanlarından kızgın bir hızla. Yabancıya yer yok. Saf boşa merhamet yok. Dimdik durun, korkusuzca ve göğüsleyin dehşetini korkun. Ve uzak yıldızlar altında İmparatorun nuru kaplar bizi. Biz kıyametiz, biz iman. İnsanlık için yürürüz an be an. Çünkü O'dur insanlığın efendisi, O'dur bilgelik, O'dur ışık. Biz onun iradesinin sesi ve zorla da olsa gerçekleşecek bu yazgı. Tahtından bizlere rehber olur. Fırtınada ışığımız olur. Düşmanlarla çevrili her yan, savaş dışında bize huzur yoktur. Gerçeğini yaymak tek görevimiz. Ne gerekirse yapacağız, ne pahasına olursa olsun, bir adım bile geri dönmeyeceğiz. Savaşta düşsek bile birer birer, bin tanesini yere sereriz yine. Birimiz düşerse on gelir yerine. Çünkü biz Harbinger'ız, biz durdururuz bu seli. Milyarlarca güçlü, biliriz küheylan. Çünkü ben senim, sen de ben. Ve birlikte özgür kılarız evreni tamamen.
Ve uzak yıldızlar altında İmparatorun nuru kaplar bizi. İlahi savaşçılarız biz. Geldik kutsamaya biz. Bırakın dalgalansın sancaklar. Yakılsın artık kutsal ateşler. Geldik arındırmaya, geldik kutsamaya. Ve uzak yıldızlar altında İmparatorun nuru kaplar bizi. Biz kıyanetiz, biz iman. İnsanlık için yürürüz an be an. Çünkü O'dur insanlığın efendisi, O'dur bilgelik, O'dur ışık. Biz O'nun iradesinin sesi ve zorla da olsa gerçekleşecek bu yazgı.